Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Ee, sayın takipçilerim, bugün ne yapacağız? Bugün çok e, büyük bir olay. <laughs> Bizim bugün tarifimiz. Bugün çok güzel bir tarif yapacağım size. Evet, gerçekten. Ee, evinizde yani tandır yapamayanlar için e, tandır ekmeği e, tandırımızı evimize getirdik. Ve bugün sizlere tandır yapacağım. Ee, sağ olsun takipçim Emine Hanım bana hediye gönderdi. Günlerden beri e, bayağı oldu göndereli. Bir ay. Arıyor, Lamia Hanım niye yapmıyorsun? Lamia Hanım yap artık. E, görmek istiyor. Şimdi ben, bana Emine Hanım tandırı gönderdi. Dedi ki Lamia Hanım e, rahatsızsın dedi ve dışarıda tandır yapıyorsun. E, evinde tandır, evimde tandır yapayım diye, dışarı çıkmayayım diye. Sağ olsun bana tandır göndermiş. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Ee, ona buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sağ olsun, var olsun inşallah. Tandır yapmaya çalışacağız. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Şimdi sayın takipçilerim, burada tam buğday unum var. Ben bunu değirmende çektirdiğim zaman yarım çuval e, kepekli çektiriyorum. Yarım çuval kepeksiz. İstediğim kadar kullanıyorum ama gerçekten kepeksiz olunca e, hiç lezzetli olmuyor. E, onun için kepekli yapıyorum. Şimdi unumuz burada. Ben size ölçü vereceğim. Yine de tarifimize unumuzu eleyerek başlayacağız. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Şimdi burada ben ne kadar un kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım ve söyleyeceğim zaten. Yani burada amaç kepeği almak değil, içinde bir şey varsa diye. Şöyle. Ben unumu eleyip sizlere geri döneceğim. Şimdi sayın takipçilerim, unumuzu eledim. Şimdi ortasını açıyorum böyle. E, tam iki buçuk kilo un yoğuracağım. Şöyle bir, bir paket kuru maya. Şöyle etrafına tuzu şöyle bir etrafına koyacağım içine. Bir, iki. İki tatlı kaşığı da tuz ilave ettim içine. Ve şimdi suyunu ilave edeceğim. Ne kadar su kullandığımı sizlere söyleyeceğim. Şu an beş bardak su, ılık su koymuş oldum. Şöyle karıştırıyorum ve mayanın erimesini bekliyorum. Şimdi sayın takipçilerim, mayamız eridi böyle. Şimdi hamurumuzu yoğuracağız yavaş yavaş.
Keşke biz de yapabilsek diyen takipçilerimiz bu sayede yapabilmiş olacaklar.
İnşallah. Herkes evinde dışarı çıkmadan, birçok kişi tabii ki yanında hem tandır yok hem tandır ekmeği de yapmayı bilmez. O yüzden bu hem tandır ekmeği hem evin içerisinde yapılabiliyor, hem de evinde oturduğu yerde mutfağında, hem de çok kolay. Yani şimdi normal tandırda ateşte çok zor. Ellerini böyle vuramazlar. Çok sıcak olduğu için, ama bu çok kolay.
O yüzden gerçekten büyük bir avantaj olacak.
Bakalım gerçekten tandır ekmeği gibi olacak mı?
Evet. Tam bir ay önce bana göndermişti sağ olsun Emine Hanım ama maalesef bugün yarın yapacağım derken bu tarifi bugüne, kısmet bugüneymiş. Şu an tam on bardak su, ılık su koymuş oldum. Elde etmek istediğim yumuşak bir hamur. Şimdi, şimdi sayın takipçiler, ben hamurumu fazla yoğurmuyorum. Sadece ondan suyu karıştırdıktan sonra bu şekilde onu üstünü örteceğim. on beş dakika sonra geri döneceğim. Bu şekilde yaptım. Ondan sonra üstünü örtüyorum. on beş dakika sonra sizlere geri döneceğim. Şimdi on beş dakika hamurumu beklettim. Şimdi hamurumu ne yapıyorum? Şimdi ben bunu niye bu işlemi yapıyorum? Ben ellerim rahatsız biliyorsunuz. En güzel hamur yoğurma şekli böyle diyebilirim size. Ee, hiç yorulmadan ve inanılmaz güzel oluyor böyle.
Hiç yormadan.
Şimdi on beş dakika sonra ne yapıyoruz? Hamurumuzu bu şekilde bu şekilde yapıyoruz bak. Böyle esnet.
Katlama yani.
Evet, katlayacağız. Katlama yapacağız. Şöyle hamurumuzu. Şimdi böyle katladık mı? Böyle bırakacağız. Şöyle biraz daha katlayabilirsem deneyeceğim. Şöyle. Şöyle. Şuradan da alayım. Şöyle. Şimdi hamurumu ilk katlamayı yaptık. Şimdi on beş dakika daha bakalım kaç dakika daha sonra tekrar katlama yapacağım hamurumu. Şimdi sayın takipçilerim, hamurumuzu e, tekrar katlama yapıyorum. Ben e, bir katlama yaptım. İkinci katlamayı size göstermedim. Yani bir daha katladım. Şimdi üçüncü katlamayı yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şöyle. Hamurumuz zedelemedi. Mayalanmış sayılır. Mayalanmak üzere.
Şöyle. Bu arada elimi suya batırıyorum. Hamuru.
Bayağı yumuşaktı yalnız anne, sanki az gibi gözüküyordu ama şu an topladı değil mi?
Tabii evet, çok yumuşak bir hamur yaptım. Ama bunu toplaya toplaya böyle katlıya katlıya özlü bir hamur oluyor böyle bak. Maşallah, subhanallah. Siz de hamurunuzu mutlaka benim yöntemimle yaparsanız gerçekten iyi bir sonuç ve çok memnun kalacağınızdan eminim. Şimdi bu böyle katladık, artık katlamayacağım hamuru. Bu kadar yeter maşallah.
Yani on beş dakika arayla üç kez katladık değil mi?
Evet, on beş on beş dakika arayla evet katladım ve şu an baloncuklar bak oluşuyor. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Yani böyle baloncuklar oluşmaya başladı. Bu şekilde üstünü örtüp tam mayasını alsın. Size geri döneceğim. Şimdi sayın takipçilerim, hamurumuza bakalım. Hamurumuz tam e, katlamalar içinde tam bir saat. Bu şekilde hamurumuz. Şimdi hamurumuzu ne yapacağız? Şurada masamıza yumaklayacağım. Önce ne yapıyorum? Böyle unumuzdan şöyle serpiyorum masamıza. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Elimizi, burada yağımız var. Şurada yakından göster. Şöyle elimizi yağa batırıyoruz ve hamurumuzu Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Şöyle bu şekilde buraya koyuyoruz ve hamurumuzu,
Öyle unun içine atmanın sebebi ne anne?
yani onun içine atıyorum. Oraya koyduğum zaman yapışmasın diye.
Hı. Ama zaten orayı unladık.
Yani orada e, un unladım ama yetersiz olabilir.
Anladım.
Şöyle elimizi yağa batırıp Bismillah.
Merakla bekliyorum. Gerçekten tandır gibi olacak mı acaba?
İnşallah hayırlısı olur inşallah.
Herkes yapıyormuş ama bunda.
Bilmiyorum.
Yani öyle duydum ben şeyde.
Burada aradaki sadece fark ne biliyor musun? Her şey aynı. Sadece bu elektrik, o odun tabii ki.
Ateş. Hı hı.
Şimdi ne kadar der, dersek diyelim, yani odun ateşi tabii ki daha başka ama bu da çok büyük bir nimet yani. Evde olma, evde yapmak değil mi?
Aynen.
Yapmayanlar için özellikle bu kışın ortasında dışarı çık, buz gibi hava.
Bir de tandır olmayanlar için de çok güzel bir şey bence.
Tandır olmayanlar için, bizim için bile.
Hı hı.
Mesela benim belim rahatsız. Üşüttü mü tekrar e, belim tekrar diyor. Kötü oluyor.
Ne kadar yumaklayacağız? Yarısı mı?
Hepsini.
He, şu an mı hepsi?
Tabii ki. Hepsi.
Niye?
Hepsi yani dinlensin.
Hmm.
Arka arkaya yapacağız. Ne kadar dinlenirse daha güzel.
Ben de bir tane deneyeceğim.
Tabii ki. Maşallah hamur. Görüyor musun? O kadar pürüzsüz bir hamur.
Hmm.
Ve bu şekilde benim yöntemimle e, hamur yoğurmak gerçekten
Ben dedim ki bu hamur toparlanmayacak.
büyük, büyük, büyük bir kolaylık. Arzuya göre öyle.
Su gibiydi.
Ama ben biliyorum tabii ki.
Ben dedim kesin yani daha bu un ister. Ben onu hayatta toparlayamazdım yalnız.
Yani tabii ki. Evet, bu çok e, yumuşak bir hamur. Ama bunu ne yapıyorsun? E, katlıya katlıya bunu sakız sakız gibi sakız haline get sakız hale getiriyorsun.
Evet, çok mantıklı.
Sakız gibi.
Evet.
Özlü bir hamur oluyor bak.
Evet.
Baloncuk baloncuk, görüyor musun?
Hı hı.
Hah. Hamur bu yoğuracaksın hamur ta ki baloncuk olana kadar. Ama yoğurmaktan insan e, gerçekten hali kalmıyor. Ama bu şekilde
Normalde benim bildiğim hep öyleydi. Eskiden çok yoğururlardı.
bak görüyor musun? Görüyor musun? Hepsi baloncuk. Tabii eskiden öyle. Ama ben bu yöntemi buldum. <laughs> Ben e, bu yöntemi nasıl buldum?
Evet, gerçekten güzel.
Çünkü ellerim rahatsız. Nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Ben bu yöntemi buldum.
Keşfettim sonra kendince.
Keşfettim. <laughs> Kendi kendime keşfettim.
İcatlar ihtiyaçtan doğarmış ya.
Kesinlikle öyle.
Seninki de ihtiyaçtan doğmuş.
Aynen. Ama en güzel yöntem diyebilirim ve en kolay.
Evet. O zaman hepsini yapıp görüşürüz.
Evet. Şimdi hamurumuzu yumakladık böyle. Hafif üzerine şöyle bir un serpiyorum. Niye? Bezle örteceğim. Yapışmaması için çok az.
Ne kadar bekleteceksem size söyleyeceğim. Üstünü kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, e, tandırımız burada. E, şimdi ısınıyor. Karamız burada. Biz yani şu an evin içinde ama tandırdayız. Tandırı eve getirdik. Şimdi hamurum tam on dakika, on on beş dakika dinlendirin ve ekmeğimizi Bismillahirrahmanirrahim. Burada yağ koymuşum bu şekilde elimi batırmak için. Aynı sanki tandırda ekmek yapıyorum. Şimdi tandırımızı açıyoruz. Bu şekilde.
Bayağı ısınmış ya.
Evet. Ve ekmeğimizi Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde vuruyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Tandırımızı açıyoruz böyle kapağını. Ve bu şekilde ekmeğimizi alıyoruz. Şimdi ekmeğimizi, hamurumuzu bu şekilde yufkamızı açtık. Ve tandırımız bu arada ısınıyor.
Peki kâreyi nasıl yapabilirler anne evde?
Kâra içine bez e, lazım olmayan e, bez falan varsa temiz bezler tabii ki. Onu yapıp bağlamak yeterli.
Hmm.
O kadar. Ben daha sonra göstereceğim inşallah. Şimdi bunu Bismillahirrahmanirrahim bu şekilde vuruyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Şimdi dinlenmiş hamurumdan alıyorum böyle.
Diğerlerinin üstünü kapattık kurumasın diye değil mi?
Evet. Şimdi ben niye biraz bekliyoruz tabii ki. Bu tandır gibi değil çünkü bir tane bir yer var ona vuruyor.
Hı hı.
Ama şimdi tandır olsaydı dört beş yer var, var. Öbürü pişene kadar öbürünü vuruyorsun. Bu şekilde hiç beklemiyorsun. Ama burada biraz beklemek zorundayız. O da normal yani. Ama beklemek istemiyorsan al iki üç tane tandır al.
Yani.
Şöyle koy.
Hı hı.
Hiç, hiç beklemezsin o zaman. Hı. Maşallah, subhanallah. Buyurun sayın takipçilerim. Tandır ekmeği mi, tandır ekmeği değil mi? Siz bana <laughs> yazarsınız mutlaka. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle.
Böyle vurmamızın sebebi ne anne?
Vurmamızın sebebi aynı tandır ekmeği gibi olsun diye. Baloncuklar olsun diye aynı tandır ekmeğine benzesin.
Hmm, göz göz.
Ama şimdi böyle koyarsak bu şekil olmaz.
Evet. Şöyle ekmeği bir gösterir misin lütfen? Maşallah, subhanallah.
Gerçekten çok güzel oldu.
Hiç fark ediyor mu tandır ekmeğini?
<laughs> Hayır.
<laughs> Hiç fark etmiyor. Burada evde mutfağınızda oturduğunuz yerde mutlaka tandır ekmeğinizi yapın. Lamia Hanım ekmek yap bize gönder demeyesiniz diye yapıyorum.
Aynen. Aynen. <laughs> Hasretlik bitti.
<laughs> Siz kendiniz yapın. <laughs> Ama canı sağ olsun. <laughs> Yani şimdi ellerim rahatsız, yine gönderi yaparım ama şu an ellerim rahatsız. Yine de hatır için bazen kıramıyorum.
Peki böyle senin gibi açamayanlar nasıl açacak?
O, o kolay. Şöyle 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 açsınlar açarlar. İstedik gibi açarlar. Ama en önemlisi bu kenarı ince olması.
Hmm.
İnce olursa tandır ekmeği daha lezzetli olur, daha güzel olur. Kenarı pişmesi gerekiyor. Yani böyle mesela elimi şöyle. Önemli olan kenarın ince olması.
O yüzden özellikle kenara vuruyorsun yani.
Kesinlikle.
Anladım.
E, oklava açarken bile daha çok kenarlara bastırmak gerekiyor.
Hmm.
O ortası bir şekilde açılıyor.
Evet.
Aynen.
Dur. Hı.
Hem, ot- hem oturduğumuz yerde hem de ekmeğimiz ne güzel yapılıyor.
Aynen.
Takipçim e, sağ olsun göndermiş ama sizlerle niye paylaştım? Sizlere kolaylık olsun diye siz de yapın, tandır ekmeği yiyin. Yani burada tek aradaki fark e, elektrik ve odun.
Hmm. Hı hı.
Tabii ki bunu herkes biliyor. Tandırın e, şey odunun tadı başka mutlaka. Ama e, buna da gerçekten büyük bir nimet bu.
Evet, daha tadına bakmadık ama çok güzel duruyor yani.
Yani evet, büyük bir nimet.
Aynı gibi.
Evet, büyük bir nimet. Evde yapmak güzel oluyor. Niye olmasın?
Bence de.
Yani hani bu e, herkes odun bulamaz, herkes dışarıda tandır bulamaz, yer yok. Yani e, bu e, istisna yani.
Evet.
Ama bunu evde herkes bunu yapabilir. İlerideki zamanda inşallah bundan daha da değişik değişik farklı farklı şeyler yapacağım ve gerçekten
Aa, acılı da yapalım biberli ekmek.
heh, onu da inşallah yapacağım. Sizlere paylaşacağım. E, biberli ekmek tandırda e, yiyin. Kendiniz yapın, kendiniz yiyin.
Ay, ne güzel olur.
<laughs> Çok güzel olur, evet. Şimdi ekmeğimizi unuttuk bu arada.
Bir bakalım. Evet.
Konuşa konuşa ekmeğimizi unuttuk ama kızarmış ekmek bu şekilde.
Evet, böyle daha güzel oldu.
He?
Ben severim.
Çok kolay. Ben artık hiç dışarıda gidip ekmek yap <laughs> yapmam yani. Tabii ki yaparım da ama şu an havalar havalar çok soğuk olduğu zaman e, gerçekten insan dışarı çıkası gelmiyor.
Yaz gelince.
Hah, Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde vuruyoruz böyle. Bu şekilde kapatıyoruz.
Hamur ne kadar çok yumuşak olursa o kadar güzel olur ve kolay olur yapması. Ama eğer sert olursa hamur, kat olursa.
Güzel hızlı oldu.
<laughs> Maşallah subhan, çok güzel olmuş. Çok güzel. Şöyle subhanallah. Hamur kendiliğinden açılıyor. Ama tabii ki hamur güzel yoğurursan e, istediğin gibi hamurla oynayabilirsin. E, pürüzsüz, özlü bir hamur olması lazım. Şimdi burada bak hamurumuz ne güzel. Yumaklarımız şey dinlenmiş. Maşallah subhanallah. Şimdi sayın takipçilerim ekmeğimizi bitirdik. İnanın ki hiç böyle beklemiyordum. Maşallah subhanallah. O kadar güzel ekmek oldu ki anlatamam size. Zaten ekmeğim karşınızda. Ee, söylemeye hiç gerek yok. Ekmeklerimiz hazır. Bu şekilde. Maşallah subhanallah. Bir sürü ekmeğim oldu böyle. Şöyle. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle bakın. Hı. Ekmekler gerçekten yani e, maşallah subhanallah bu şekilde. Ekmekler mutlaka e, ama diyeceksiniz ki Lamia Hanım e, nereden e, biz bunu temin edelim belki diyeceksiniz. E, sonra konuşuruz inşallah. <laughs> E, bunun için bu şekilde ekmekler şöyle arkasına da bir göstereyim bakın. Arkası da çok güzel kızarmış. Ekmekler gerçekten e, söylediğim kadar var. Zaten siz görüyorsunuz. Mutlaka bunları siz de yapın evinizde. Ekmeğimi bir tane böleyim mi böyle?
Olur.
Şöyle bir tane böleyim ekmeğimi. Bu şekilde. Ekmekler gerçekten diyecek söz bulamıyorum ekmekler için. Maşallah subhanallah.
Daha bundan güzel ekmek olamaz. Nerede olur? Tandırda. Ama dışarıdaki tandırda. Ama dışarıdaki tandır herkes yapamaz ve ben bile yaparken tabii ki çok zor. Hiç kolay değil. Ee, hele kışın çok çok daha zor. Ee, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve gerçekten ben gerçekten diyecek söz bulamıyorum bu ekmek için. Ee, yiyenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomda inşallah görüşürüz. Hepinizi seviyorum.